Dava. Arkadaşımın varoluş nedeni olan dramatik anlardan birisiydi bu. Aldığı habere şaşırdığını veya heyecanlandığını söylemek abartı olurdu. Benliğinde tek damla acımasızlık olmamasına rağmen uzun süren aşırı uyarılmalar onu hissizleştirmişti. Fakat her ne kadar duyguları körelmişse de zekası ve algıları son derece keskindi. Haberi aldığımda benim hissettiğim korkudan onun yüzünde eser yoktu. Aşırı doymuş çözeltisinin çöküşünü izleyen bir kimyager misali sakin ve ilgili bakıyordu. "Fevkalade," dedi, "fevkalade." Şaşırmışa benzemiyorsunuz. Meraklandım Bay Mac ama şaşırmadım. Neden şaşırayım? Önemli olduğunu bildiğim gizli bir mesaj alıyorum. Bu mesaj beni belli bir kimsenin tehlikede olduğu konusunda uyarıyor. Bir saat içinde bu tehlikenin gerçeğe dönüştüğünü ve o kişinin öldüğünü öğreniyorum. Meraklandım fakat gördüğünüz üzere şaşırmadım. Dedektife şifreli mesaj ve mektup hakkında bilgileri birkaç kısa cümle ile anlattı. MacDonald çenesini ellerine dayayarak oturdu ve saman rengi kaşları sarı bir düğüm yarattı. "Bu sabah Birlstone'a gidecektim," dedi. "Siz ve arkadaşınız benimle gelmek ister misiniz diye sormaya gelmiştim. Fakat söylediklerinizden sonra araştırmamızı Londra'da sürdürmek daha mantıklı olacaktır." "Hiç sanmıyorum," dedi Holmes. "Kahretsin Bay Holmes," diye bağırdı dedektif. "Bir iki güne gazeteler Birlstone trajedisiyle dolup taşacak ama Londra'da suç daha gerçekleşmeden kehanette bulunan birisi varsa gizem bunun neresinde? O adamı elimize geçirsek yeterli, gerisi kendiliğinden gelecektir." "Hiç şüphesiz Bay Mac ama şu sözde Porlock'u nasıl yakalamayı planlıyorsunuz?" MacDonald, Holmes'ten aldığı mektubu elinde çevirdi. "Chamberville'den gönderilmiş, pek işe yaramaz. İsimde takma diyorsunuz. Yeterli değil, orası kesin. Ona para gönderdim dememiş miydiniz? 2 kere. Nasıl? Chamberville postanesine yollanan mektuplarla. Mektupları kimin aldığını takip etmeye çalıştınız mı? Hayır. Dedektif şaşırmış, hatta şok olmuş gibi bakıyordu. Neden peki? Çünkü sözüme sadığımdır. Bana ilk yazdığında onu izlemeyeceğime söz verdim. Arkasında başkaları olduğunu mu düşünüyorsunuz? Öyle olduğundan eminim. Daha önce bahsettiğiniz şu profesör mü? Kesinlikle. Dedektif MacDonald gülümsedi ve bana doğru bakarken göz kapakları titredi. Size karşı dürüst olacağım Bay Holmes. CID'de bu konuda biraz takıntılı olduğunuzu düşünüyoruz. Kendisiyle ilgili biraz araştırma yaptım. Çok saygıdeğer, kültürlü ve yetenekli bir adama benziyor. Yetenekli olduğunu anlamanıza sevindim doğrusu.
Anlamamak elde mi? Hakkındaki fikirlerinizi duyunca kendisini ziyarete gittim. Güneş tutulmaları hakkında sohbet ettik. Konuşma nasıl oraya geldi bilemiyorum. Fakat bir lamba ve küre yardımıyla bir dakikada konuyu bana anlattı. Bir de kitap ödünç verdi. Aberdeen'de iyi eğitim almış olmama rağmen korkarım ki beni biraz aşan bir kitaptı. Zayıf yüzü, gri saçları ve ciddi konuşmasıyla tam bir politikacıyı andırıyordu. Giderken elini omzuma koydu ve kendimi acımasız dünyaya atılmak üzere babasıyla son kez konuşan bir çocuk gibi hissettim. Holmes güldü ve ellerini ovuşturdu. "Güzel," dedi. "Güzel. Dostum MacDonald, söyle bana, bu dokunaklı görüşme profesörün ofisinde mi gerçekleşti?" "Öyle oldu." "Güzel bir oda değil mi?" "Çok güzel, çok zevkli Bay Holmes." "Çalışma masasının önünde oturdunuz değil mi?" "Evet." Onun yüzü gölgedeydi. Sizin de gözlerinize güneş giriyordu değil mi? Akşamüstüydü ama lamba yüzüme doğru çevrilmişti. Tahmin etmiştim. Peki, profesörün arkasındaki duvarda bir tablo gördünüz mü? Hiçbir şeyi kaçırmam, Bay Holmes. Sanırım bunu sizden öğrendim. Evet, bir tablo gördüm. Genç bir kadın ellerini yüzüne kapatmış ve yandan dışarıya bakıyor. O tablo Jean Baptiste Greuze tarafından çizildi. Dedektif meraklı gözükmek için çaba sarf etti. Jean Baptiste Greuze, Holmes devam etti. Arkasına yaslanıp ellerini kavuşturarak, Fransa'da 1750 ve 1800 yılları arasında öne çıkan bir ressamdı. Burada tabii ki kariyerinden bahsediyorum. Modern eleştirmenler de kendi zamanında aldığı övgüleri günümüzde tekrarlıyorlar. Dedektifin gözleri ilgisiz bir şekilde büyüdü. "Davayı konuşsak," dedi. "Öyle yapıyoruz." Holmes sözünü kesti. "Söylediğim her şeyin Birlstone trajedisi adını verdiğiniz olay ile doğrudan ve önemli bir bağı var. Hatta bir bakıma anlattıklarım bu olayın merkezi bile denebilir." MacDonald güçsüz bir şekilde gülümsedi ve bana baktı. "Düşüncelerinizi takip etmek çok zor Bay Holmes. Birkaç noktayı atlıyorsunuz ve ben boşluğu dolduramıyorum. Tanrı aşkına, bu cansız tablo ile Birlstone trajedisinin ne ilgisi olabilir?" "Bir dedektif için her bilgi faydalıdır," diye belirtti Holmes. 1865 yılında Greuze'un yaptığı La Jeune Fille à l'Agneau isimli tablonun 1.200.000 frank, yani neredeyse 40.000 pound fiyatla Portalis'te satıldığı gibi gereksiz görünen bir bilgi düşünmenize yardımcı olabilir. Öyle de olduğu ortadaydı. Dedektif gerçekten meraklanmıştı. Hatırlatırım ki, Holmes sözüne devam etti. Profesör maaşı birkaç resmi kitapta açıkça belirtilmiştir. Yılda 700 pound. O zaman nasıl satın... Kesinlikle nasıl almış olabilir? Bu takdire şayan, dedi dedektif düşünceli bir biçimde. Devam edin Bay Holmes, çok hoşuma gitmeye başladı, devam edin.
Holmes gülümsedi. Saf hayranlık her zaman hoşuna gitmişti. Aynı gerçek sanatçıların da hoşuna gittiği gibi. "Birlstone'a gitmeyecek miydik?" diye sordu. "Daha zamanımız var," dedi dedektif saatine bakarak. "Kapıda bir araba bekliyor. Victoria'ya gitmemiz 20 dakika sürmez. Ama şu tablo ile ilgili olarak bana Profesör Moriarty ile hiç tanışmadım dediğinizi hatırlıyorum." "Hayır, hiç tanışmadım." "O zaman odasını nasıl biliyorsunuz?" "Ah, bu başka bir mesele. Odasında 3 kez bulundum. 2 kere farklı isimlerle. Onu bekleyip o gelmeden odadan çıktım. Bir keresinde de bunu bir dedektife anlatamam. Evraklarına bakmak için son fırsat buydu ve hiç beklenmedik sonuçlar elde ettim." "Bir kanıt mı buldunuz?" "Hiçbir şey bulamadım. Beni hayrete düşüren de bu. Fakat artık tablonun önemini anladınız. Çok zengin biri olduğunun göstergesi. Peki nasıl zengin oldu? Evli değil, kardeşi Batı İngiltere'de istasyon amiri olarak çalışıyor. Makamının değeri yılda 700 pound ve bir grüze sahip. Yani yapılması gereken çıkarım gayet açık. Yani çok para kazandığını ve bunu yasa dışı yollardan yaptığını mı söylüyorsunuz? Kesinlikle. Tabii böyle düşünmek için başka nedenlerim de var. Birçok önemsiz gibi görünen fakat birleştiklerinde bu zehirli yaratığın ağını oluşturan iplikler. Sadece Gruz'dan bahsettim çünkü bu sizin de gözlemlediğiniz bir şeydi. Peki, Bay Holmes, itiraf ediyorum ki anlattıklarınız çok ilgi çekici. Hatta harika. Ama biraz daha açıklık getirelim. Kalpazanlık mı, darp mı, hırsızlık mı? Bu para nereden geliyor? Hiç Jonathan Wild okudunuz mu? Yani ismi tanıdık geliyor. Bir romanda karakterdi, değil mi? Dedektif romanlarını pek takip etmiyorum. Suçu çözüyorlar ama nasıl çözdüklerini asla anlatmıyorlar. Bunlar sadece hayal, gerçek böyle değil. Jonathan Wild dedektif değildi, bir roman karakteri de değildi. Azılı bir suçluydu ve geçen yüzyılda yaşadı, 1750 civarında. O zaman bilmek benim işime yaramaz. Benim için pratik hep teoriden önce gelir. Bay Mac, teorik bir şey bilmeden oradan buraya koşturacağınıza 3 ay boyunca susup günde 12 saat suç tarihi okusanız daha çok işinize yarar. Her şey kendini tekrar ediyor. Profesör Moriarty bile. Jonathan Wild Londra'da suçluların gizli lideriydi ve beynini suç çetelerine %15 komisyon karşılığı satmıştı. Tekerlek dönüyor ve kendini tekrar ediyor. Bunların hepsi zaten yapıldı ve gene yapılacak. Moriarty ile ilgili merakınızı uyandıracak birkaç şey daha söyleyeyim. Çoktan uyandı bile. Zincirin ilk halkası kim biliyorum. Bir ucunda söz ettiğimiz Napolyon bozuntusu, diğer ucunda hırsızlar, tefeciler ve şantajcılar. Bu zincir her türlü suça bulandırılıyor ve ilk halkası Albay Sebastian Moran. Zincirdeki tüm suçluları denetliyor ve en az profesör kadar şüpheden uzak. Sizce profesör ona ne kadar veriyor? Bilmek isterim.
Yılda 6000 pound. Bu bilgiye karşılık ödenen para, Amerikan işletme prensibi çerçevesinde. Başbakanın maaşından fazla bir meblağ. Buradan yola çıkılarak Moriarty'nin zenginliği ve çalıştığı seviye hakkında fikir sahibi olabiliriz. Bir başka nokta da şu ki, son zamanlarda Moriarty'nin yazdığı bazı çekleri ele geçirdim. Basit çekler, çoğu ev masrafları için harcanmış. Fakat 6 farklı bankadan çekilmişler. Buradan bir çıkarımda bulunabiliyor musunuz? Tuhaf olduğu kesin ama tam olarak ne anlama geliyor? Zengin olduğu hakkında dedikodu istemediği anlamına geliyor. Hiç kimsenin servetini bilmesini istemiyor. En az 20 banka hesabı olduğundan hiç şüphem yok. Varlıklarının çoğu yurt dışında. Deutsche Bank veya Credit Lyonnais gibi bankalarda açılmış hesaplarda. Eğer bir ya da 2 yıl vaktiniz olursa Profesör Moriarty'yi incelemenizi tavsiye ederim. Konuşma ilerledikçe Dedektif MacDonald'ın merakı giderek katlandı. Kendini merak içinde kaybetmişti. Fakat şimdi pratik İskoç aklı onu davaya geri çekmeyi başarmıştı. "Olabilir, her neyse," dedi. "İlginç hikayelerinizle bizi konudan saptırdınız Bay Holmes. Burada önemli olan profesör ve bu dava arasında bir bağlantı olduğunu düşünmeniz. Bunun nedeni de Porlock'un yolladığı mektup. Peki bundan daha ileriye gitme şansımız var mı? Suçun neden işlendiğiyle ilgili birkaç çıkarım yapabiliriz. Anlattıklarınızdan çıkardığım kadarıyla bu cinayet esrarengiz ya da en azından nedeni bilinmeyen bir cinayet. Eğer suçun kaynağını bahsettiğimiz kişi olarak kabul edersek iki farklı neden bulabiliriz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Moriarty adamlarını demir yumrukla yönetir. Olağanüstü derecede disiplinlidir ve bildiği tek bir ceza vardır: ölüm. Buradan yola çıkarak öldürülen kişinin, Douglas'ın bir şekilde lidere ihanet ettiğini düşünebiliriz. Liderin bazı ortakları bunun olacağını biliyorlardı. Ceza yerine getirilince de Moriarty için çalışan herkesin yüreğine korku salınmış oldu. Evet, böyle bir açıklama kabul edilebilir Bay Holmes. Diğeri ise ölümün Moriarty tarafından sıradan bir iş olarak ayarlanması. Çalınan bir şey var mı? Bildiğim kadarıyla hayır. Eğer olsaydı ikinci açıklama daha geçerli sayılabilirdi. Fakat Moriarty sadece planı yaptığı için de para almış olabilir. Ya da ölüm sayesinde elde edilecek kazançtan pay alacak olabilir. İkisi de mümkün. Ama açıklamanın ikisinden hangisi olduğunu veya üçüncü bir açıklama olup olmadığını ancak Birlstone'da öğrenebiliriz. Profesörü çok iyi tanıyorum. Bizi ona götürebilecek kanıt bırakmamıştır. O zaman Birlstone'a gidiyoruz. MacDonald sandalyesinden fırlayarak bağırdı. Tanrım, saat düşündüğümden de geç olmuş. Size hazırlanmanız için ancak 5 dakika verebilirim. Hepsi bu kadar. İkimiz için de fazlasıyla yeterli, dedi Holmes, aceleyle röptoşambrını çıkartıp ceketini giymeye giderken. Yoldayken bize tüm detayları vermenizi isteyeceğim Bay Mac.
En ince ayrıntısına kadar hayal kırıcı derecede azdı. Fakat bizi bu davanın çok dikkatli incelenmesi gerektiğine ikna etmişti. Holmes zayıf ama ilgi çekici detayları dinlerken ellerini ovuşturdu. Haftalar süren bir boşluk arkamızda kalmıştı. Ve Holmes sonunda her büyük yetenek gibi kullanılmadığında sahibini rahatsız eden bu yeteneğini kullanabilecek bir dava bulmuştu. Bıçak keskinliğindeki zekası durgunluk yüzünden neredeyse körelip paslanmıştı. Sherlock Holmes'un gözleri parladı ve yanaklarına renk geldi. Bir dava geldiği zaman tüm yüzü içten bir istekle parlardı. İleri eğilerek MacDonald'ın bizi Sussex'te bekleyen dava ile ilgili anlattıklarını dinledi. White Mason, bölgenin yerel polis memuru, MacDonald'ın yakın bir arkadaşıydı ve bu yüzden kendisinin durumdan diğer Scotland Yard memurlarına göre daha hızlı haberi olmuştu. Dedektifin bildikleri de sabahın erken saatlerinde ilk trenle White Mason tarafından gönderilen bir mektupla öğrenilmişti. Sayın Dedektif MacDonald, dava için resmi talep belgesi başka bir zarfla size gönderildi. Bu mektup sizin şahsınıza yazıldı. Sabah hangi trenle Birlstone'a gelebileceğinizi bana telgrafla bildirin ve sizi karşılayayım. Ya da meşgulsem başkasını göndereyim. Bu dava tam anlamıyla bir gizem. Lütfen en kısa zamanda araştırmaya başlayın. Eğer Bay Holmes'u getirebilirseniz lütfen getirin. İlgisini çekeceğine eminim. Eğer ortada bir ceset olmasa bunun bir tiyatro senaryosundan alındığını düşünürdüm. Tanrım, gerçekten çok gizemli. Arkadaşınız zeki birine benziyor, dedi Holmes. Evet efendim, söz söylemek bana düşer mi bilmem ama White Mason gözü açık bir adamdır. Peki başka bir şey yazmış mı? Ayrıca buluşunca her detayı anlatacağını yazmış. O zaman Bay Douglas'ın cinayete kurban gittiğini ve korkunç bir ölüm olduğunu nereden bildiniz? Resmi raporda yazılıydı. Korkunç demiyordu tabii ki, resmi bir terim değil. Kurbanın isminin John Douglas olduğu yazıyordu. Ayrıca kafasından pompalı tüfekle vurularak öldürüldüğü ve olayın dün gece saat 12 sularında fark edildiği yazıyordu. Davanın hiç şüphesiz bir cinayet davası olduğu ama henüz zanlının tutuklanmadığı da mevcuttu. Şu anda elimizde olan tüm bilgi bu, Bay Holmes. O zaman izninizle şimdilik bu konuyu burada kapatalım Bay Mac. Yetersiz bilgiyle teori üretmeye çalışmak bu meslekte yapılabilecek en büyük hatadır. Şu anda kesinlikle emin olduğum iki şey var. Londra'da yaşayan büyük bir beyin ve Sussex'te ölü bir adam. Aradaki bağın ne olduğunu bulacağız.